Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ee, şey bir tane videomda Toca Boca World, World film videoları çekeceğim demiştim ve şimdi o filmi çekeceğim. Sıfırıncı sezon birinci bölüm, bakalım nasıl olacak. Beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman hemen filmimize ge geçe durun. Evet arkadaşlar, şimdi filmimize geçelim. Ay arkadaşlarım ne zaman gelecek ya gerçekten. Yani ne zaman gelecekler bilmiyorum yani, onlarla dışarıya gezintiye çıkacaktık, hala gelmediler. Tövbe tövbe, nerede kaldılar ya? O kadar masayı hazırladım, şey yaptım. İşte ben öf ya, limonata içeyim bari. Oh. Çok güzel ya. Din don din don. Aa, kapı çalıyor. Koş koş, geldim geldim. Hadi hadi yetişmem gerek. Geldim geldim. Ay geldim ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, yani buraya vapurla geldiğimiz için çok şey oldu. Yani neyse, hadi biz içeriye geçelim. İçeride muhammed, muhabbet ederiz. Bu arada elimde dondurma varsa özür dilerim, canını çektiyse yani. Bu zaten dondurma bildiğin, istiyorsan al dondurmayı. Bakayım. Puh, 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 puh. Bu ne ya? Ha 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 ha. Bu sahte dondurmaydı keriz. Aa! Siz bekleyin, ben size ne yapacağım biliyorum. Neyse hadi gelin ya, ben çıkıyorum. Bekle bekle bekle. Ay kızlar ya. Yani bu asansör kaç kişilik? Tam tamına on bir kişilik. Yani oha. Gerçek hayatta o kadar asansör yok. Nasıl bu kadar kişilik asansör bu ya?
İşte benim evlerim, evim, evlerim diyorum ya. Evim böyle. Beğendiyseniz yani şimdi ben şuraya bir dolabımı açayım. Açıl dolap. Şuraya çantalarımı koyayım. Dolabı kapatayım. Okey. Şimdi ben şimdi ben yemek hazırlayacağım bakalım. Aa. Ya doğru, burası ikinci kat ama burası ikinci katta ben azıcık duş alacağım. O yüzden siz sakın gelmeyin buraya. Aa dur, suyu açmayı unuttum ya. Gireyim bakayım. Ya beyler ben çok sıkıldım ya, ne yapacağız? Ben azıcık teleskopla bakacağım bir yerlere. Ben oturalım, gelin sohbet edelim. Ya abi bu kız çok şey ya yani. Çok stresli biri yani. Niye böyle biri ki? Harbiden yani. Bu kadar sinirli olması bizi bile sinirli etti de. Bir şey diyeceğim. Gizlice alt kata inip onu korkutalım. Hadi hadi. Aşağıya iniyoruz, aşağı hadi. Hızlı hızlı banyodan gelecek. Banyodan gelecek. Banyodan. Ay banyo yapmam bitti. Hey! Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Benden habersiz gittiler. Asansör. Hayır. Tabii ki de büyü yapmalıyız yani. Büyü yapalım. Yok ya, ne büyüsü. Kendimizi yeme... O masaları hazırlamış. Hepsini ben yiyeceğim. Hayır lan. Koş. Home. Otur otur otur. Home. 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 Oh sileyim. Home. Sileyim yine. Home. Home. Ah. Oh. Oh. İçeyim bari. Oh.
Oh be, vallahi doydum da buradaki balık. Balık. Aa, yemiyorum ya. Neyse zaten akşam olur, benim de uykum gelmişti. Ya gece oldu, hadi yataklara gidelim. Abi şimdi ama bir siz ikiniz üçüncü kata gidin. Biz burada yatacağız. O evin sahibi de birinci katta yatar. Tamam kardeşim. Ben şimdi birinci kata mı gidiyorum? Evet, sen birinci kata gidiyorsun. Ya ben niye burada yetişiyorum ya? Neyse hop. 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 Ay hadi uyuyalım. Hadi kanka uyu. Oğlum gözlüklü mü yatacaksın lan? Neyse. Tuk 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 tuk. Aa lan. Aa. Ne oldu kanka ya? Bir anda sanki uzaya uçtun. Korktum ya. Oğlum. Kapı çaldı, gel ya aşağı bakalım. Oğlum sen yanlış duymuşsundur. Ben uyuyacağım ya. Öf, ne yaparsan yap be. Aa, lan siz kimsiniz? Biz mi kimiz? Aa! Gerçekten siz bunlar tilki ve köpek ama bunlar öyle böyle köpek değil. Aa! Saldır saldır kanka saldır.
Saldır. Oh, bırakın lan. Oh, pu, pu, pu. Oh, bayılacağım. Ben de bayılacağım. Aa. Evet, gördünüz Ali ile Leyla e, tilki ve kur, e, köpekten saldırıya uğradı. Bayılacağım diye başları döndü. Bunu ikinci bölümde e, bu ne olacak göreceksiniz. Hadi bay bay.